<coughs> Of. Belim tutuldu hep ya. Abi şimdi. Oradan nereye gideceğiz hiçbir fikrim yok. Zaten olsa bunu mu çekerim? Gel gene içeri girek. Şuradan kurtul, şu içerilerden kurtulamadık zaten. Bu ne lan? Radyo var. Burada başka bir şey var mı ki? Göremiyorum. Dosya. Dosya alırım. Neler açın. Şşt. Hop. Ustam. Kapıyı aç. Şşt. Şşt. Şerefsiz adam ya. Aa, açılsa zaten şaşırırım. Dur bakalım. Elektrik çarpıyor mu? Ananı çarpıyormuş harbi. Aa. Tam tam çarpıyormuş çarpıyormuş, inandım. Ne yapacağız? Elektriğini mi keseceğiz buranın? Şuradan atlayalım. Şuradan gidelim ya. Tek açık yer orası. Çok da sorgulamaya gerek yok. Dur, kilitliymiş bu. Pil. Nerede görsem alırım ha. Nerede görsem alırım direkt. Stop. Ha. Ha. Uf. Arkadan ya da kalsın ya. Zaten adamlar kapı açmayı biliyor anasını satayım. Ne oluyor lan orada? Haydi ya, nekrofili. Gerizekalı. Şşt. Neyse. Heh. Oh, elektriği gitmiş. İnşallah. Hala gitmemiş ve biri gülmeye başladı. En biz bu kolu çekerek neyi başardık? Burada bir şey mi yapacağız? Ya. Oğlum ne oldu? Kolu çektim, ne oldu?
Tamam tamam dokunmayacağım. Yo, yo, yo. Nereden gideceğiz? Hop. Hop. Buradan mı? Bir bakayım. Hop. Açtım. Yani buralara da geri dönülebiliyor ya. Şurayı mı açtık acaba? Yo. Şu kol deneyeyim. Bak bu kol denenmiyor. Ben bir gideceğimiz yeri bulayım gelem. Ha şimdi bir şey oldu bak. O. O. Koş. Koş. Alım. Bir saattir kolu indirmemişiz. Koş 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 koş. Kapı açmayı biliyor. Kapı açmayı biliyor. Koş. Koş koş. Kapı açmayı biliyor. Koş. Aa, aa. Gel şöyle gel. Hop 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 hop. Yo. Gel. Gel gel gel. Dur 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 dur. Takılın takılın takılın. Aa. Bak şimdi ne yapacağız? Bir Allah. Kulaklığa takıldım. Sen böyle geliyorsun. Ben böyle geçiyorum. Tamam. Aa, bak gene vurdu, gene vurdu. Hop. Oy. Uş. Tamam orayı şimdi indirdik. Ne işime yaradı o benim? Ne işime yaradı o kolu indirmek benim? Nereden gideceğiz? Ya bir çekil köpek, bir çekil. Buradan mı? Değil. Aa, öldük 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 öldük.
Yol nereden ulan? Yol nereden? Direkt kafir köpekler. Yol nereden? Buradan mı? Aa, buradanmış. Gelemezsin ki. Aa, geliyor, harbi geliyor. Gelemez ki artık. Bakalım. Evet, gitmiş bak. Kaçmış korkak. Böyle korkarsın işte. Ya adamı böyle korkuturlar. Allah Allah. Hayalet falan gelmedi. Bu ne? Aa, bir şey yok. Ama o tam bir kaçılacak koridoru gibi. Kaçmalık böyle. Bunlar ne lan? Dur suya atlayayım da bir serinleyeyim. Oh. Oh. Ne var lan orada? Kim var orada? Çık göster kendini. Adam mısın lan? Adam değil oğlum onlara, korkma. Bunlara iki tokat çakacaksın, aslanacaklar. Onlara yüz verdikçe tepene çıkacak senin. Yüz verdikçe. Nereye geldik lan biz? Aa tamam. Aa, aa takıl takıl he. Otlara takılmışım. Of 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 of. Uf. Çok kötü düştü adam. Save aldı oyun. Bir şey olacak. Çok fazla save almaya başladı oyun bak. Vallahi bir şey olacak. Eminim. Bak hem de yüzde yüz eminim. Bir şey olacak. Bokluklar geliyor. Outlast üç var mı? Acaba? Gelir mi? Allah aşkına şu oyunda bir birine vurayım Allah aşkına, birine yumruk atayım. Herkese böyle iyi süt çocuğu gibi yaklaşıyoruz, vuruyorlar yüz suratımıza. Çıkamıyoruz.
Merdiven mi illa? İlla mı merdiven? İlla mı? Ulan hayatımız merdivenlerden tırmanmakla geçiyor lan. Biraz hayatın şu güzel tarafını gör kardeş. Nereden şimdi? Bak buradan adam düştü. Oradan değil. Diğer taraf nereye çıkıyor? Aa, diğer taraftan. Uf. Uf. Üf. Üf, düşeceğiz. Aha. Diye düştük. Mal bizimkisi de çıkmıyor işte. Ha, bir şey de üstümüze geliyor. Bak. Al şu kütüğü. Vur kafasına. Asıl deli biziz. Kendimizi korumuyoruz anasını satayım. Oh.
Do you need any sisters? Maybe some, some girls that ain't blood. You ain't old enough to be worrying about it. We have worse problems.
Kadın. Kadın deli. Vay. Dur bakayım nereden geçeceğiz şimdi? Heh, böyle. Sonra nereden? Böyle böyle.
Is it if we did, he could be our goat.
Böyle. Böyle.
Creation. You talking about?
Buradan buraya, buradan.
He just likes to hear us talk.
Buradan nereye?
We need a goat. There's reason here. To bear our guilt, our gender, a small piece of flesh between us and the blade.
He. Geçtik mi buradan?
Us get. That's the idea.
Buraya, buraya.
I don't want to get
Aa, gördüm lan bir şeyler.
A gift for the ground.
Bak, sağdan geldi. Sağdan ses geldi. Ne oluyor lan orada? Vah vah. Yaşıyor mu usta? Bence yaşıyordur. Nasıl geçilmiyor oradan ya? Allah'ım yarabbim, delireceğim. İlla buradan, illa. Heh.
If they catch us, they'll give us to him. The man downstairs. And very bad. Very, very bad.
Oh God.
Ha, tamam. Temkinli olurum abim.
Kill the rats! He's here! Inside the walls! Kill him!
<laughs>
This idiot wants to die.
Ne oldu? Tırmanacağız mı buradan? Ya da bunların kırmasına gerekiyordu. Ee, demek ki buradan gideceğiz. Nasıl? Ya da sadece yavaş olmamız gerek. Bakalım. Bakalım bakalım bakalım. Ee. Ustam nereden nereden ustam? Ustam. Ustam bir dakika. Olmaz böyle ama ustam. Gidilecek tek yol var. O da burası. Başka bir yerde yol var mı diye bakıyorum. Çık. Hiçbir yerden yok. Allah, ezan okunuyor. Allah'ım. Aa. Allah'ım sen yardım et buradan çıkmama dedim. Yol buldum mu? İki dakika şurada ezanı bekleyek. Bitti, tamam, ezan bitti. Şimdi. Hop. Ha pil. Ha pildir bu. Hadi. Hadi bak gel. Aha. Diğer seçenekler umurumda değil. Bulduğum seçenek her zaman en iyi seçenek. Hop. Ha. No. O yüzden diğer yollara hiç bakmayacağım. Hop. Hop. Buradan mı gene? He, buradanmış. Ben göremiyorum onları ya. Körüm.
There's a, a
Ha, kimsin lan sen? Yeter.
water
Çık karşıma seni korkak şeytan.
up first sewer that puts us. You want to shut him up more than anything.
Neyse.
Interloper. You hear things.
Dur.
Water in time.
Drill a hole in it.
Puh.
Hell, I hear things. Oh, the lot of you may as well be a pile of whelped possum. Tiny and pink and deaf and blind. Go find yourself a possum tinny.
Sakince. Ha. Ah. Heh.
There he is. What do you think? Oh, he'll do. Wait for once we agree. You
Ya şu kapıları hızlan. Hop hop hop. Kolbastı oynayarak kaç. Hoplayıver çekirge zıplayıver. Hadi beni bok yakalarsınız. Cehenneme kadar yolunuz var beni yakalamak için. Hop. Ah. Hadi adios. Kaç. Koş koş. Nefesini umursama, koş. Ah, bunu, bunu yayınlayabileceğime inanmıyorum. Öf, öf. Bunun ilk topluluk ihlali kuralımızı burada yedik. Aa, ama kardeşim şimdi bu bir oyun sonuç olarak. Bence bir şey olmaz. Sonuçta bir korku oyunu. Aa, selamünaleyküm. Aç kapıyı. Kapıyı aç kapı. Hay senin ben. Ee. İyi hoş da ben buradan kaçış yolu yok ki benim için. <laughs> O yürüyüş ne ya? Allah aşkına seni ciddiye alamıyorum. Lütfen düzgün yürü. Heh şöyle.
E, yavaş kapatma artık şu kapıları. Tilt olmaya başladım. Vur vur. Vurarak aç. Bu ne lan? Gelinlik. Ne yazıyor? Love makes a house a home. Anlamadım. Eh, gene koş. Koş. Boy my mother. Ne diyor, ne yapayım ya? Bak beni yakalamam için arkamdan kapıları kapatıyorum. Uzak dur benden. Gittiğimin amaçlarını başka birine uygula. Dikişçi. Anca bu adam terzi. Arkamda, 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 arkamda. Ah! Of. Ya düşüyor hala, yavaş ol. Allah. Bacağım kırıldı aha. Aha. Çıkart. Ah. İyiyim.
Would you do something like that to yourself?
Şimdi ben ne, ne diyorsun abi ya?
Rather die than be with me.
Ah belim ağrıdı bak. Ya öl ya benim. Ayağımın üzerine basamıyorum ki artık. Sana mı geleceğim sandım? There is no place like home. Ayağım çok kötü, ayağım çok kötü, ayağım çok kötü. Ah.
Even these idiots and lunatics see it. But when they look deeper, when anyone with eyes to see,
Hadi saklan şuraya.
Ah, the smell of my love's arbor. Darling, you can't hide from me.
Oo.
You make yourself a gift for me.
Diyor.
A delicacy to be unwrapped and unwrapped again.
Şu tipe bak Allah aşkına ya. Şu, bak şuradan yumruğu yapıştıracaksın, iki gözünü deleceksin.
See?
Tamam mı? Kurtuldun.
Here we go.
Abi zaten kalkacak halim yok.
I've been a little vulgar.
You know how man gets when one.
And I want to say I'm sorry. I just... You know how a man gets when he wants to know a woman. But after the ceremony, when I've made an honest woman of you, I promise I'll be a different man.
Of. Biz de mal gibi sadece böyle duruyoruz. Ah.
I want a family, a legacy, to be the father I never had. I'll never let anything happen to our children. Not like... I have to wait here. I know you must be just as eager as I am to consummate our love. But try to enjoy the anticipation. Here, darling, this will help you.
Aha. on iki saat mi? on iki saat sonra uyandık ve tekrar mı uyuduk?
Darling, I need you to try to bleed less. I know the fair sex often endure the same wounds with more suffering, but you really need to make an effort.
Haydi. Ay. Çok kötü.